Şüphesiz günün en ilginç haberlerinden biri var. Sırada adres Ankara. Hırsızlıkla suçlanan kişi bir kasap. Onu suçlayanlarsa hayvanseverler. Çaldığını öne sürdükleri üç tane keçi. İkisini kesilerek satışa sunulduğunu iddia ediyorlar. Bir keçi ise son anda kurtardıklarını. Hayvanseverlerin zanlı kasaba yönettikleri bir suçlamada çalınan ve kesilen keçilerin hamile olduğu iddiası. Taraflar şimdi mahkemelik.
Keçilerimizi getirsinler çabuk. Hırsızlık yapılmaz. Bakın.
Hayvan Hakları Derneği'ne ait keçileri çaldılar, iddiaya göre kesip satışa hazır hale getirdiler.
Sakin olun, sakin olun. Keçi nerede lan? Samet getir.
Akıllara durgunluk veren hırsızlık olayının adresi başkent Ankara. Bir Hayvan Hakları Derneği'ne ait üç hamile keçi dün gece saatlerinde kaçırıldı. Kasap olduğu iddia edilen üç kişi hayvanlardan ikisini kesti, etlerini de satışa koydu.
Gebe olan keçilerimizin iki tanesini kesip satışa sunum, sunulması hazır halde bir şekilde yakalandılar. Hiçbir şekilde suçlarını kabul etmediler ama savcılık arama izni verdiği için keçilerimize o şekilde ulaştık.
Dernek üyeleri karakola giderek güvenlik kamerasından tespit ettikleri kişileri şikayet etti. Ardından suçlanan kasabı buldular.
Bu kasap olan şahıs zaten yaşam alanımıza gelip kendini iyi olarak tanıttı. Köpeklere kemik falan getiriyordu. Ben de iyi niyetli olduğunu düşünerekten geliş gidişinde, giriş çıkışında problem yaşatmıyordum.
Hırsızlık yaparak millete et mi satarsınız lan? Ben o hayvanları kurtardım kesimden.
Olay sonrası harekete geçen ekipler üç kişiyi gözaltına aldı. Şüphelilerin adliyedeki işlemleri devam ediyor.
Bekle.